Hazır mı lan bunun netliği metliği? He. Olur, çekil. Olur bir çekil lan. Ahmet abi, abi biz hazırız. Siz de hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Da. Yalnız Mukadder amca, sen şimdi D S emeklisin ya. Çok çekici bir meslek gibi görünmüyor. Biz onu biraz değiştirsek. Acaba Mukadder amca?
Ben başka iş yapmadım ki.
Öyle de e, biz onu emlakçı yapsak birkaç tane sorun var. Cevapları çalışırız. Sonra çekeriz, ne dersin?
Yani yalan söyleyelim diyorsun ha?
Yalan söyle demiyorum. Öyle düşünme. Sonuçta televizyonda hani bir aldatmaca ya. Yalan diye düşünme.
Yo yo. Ben beceremedim bu işi. Bildiğin başarısız oldum ben. Hoşça kal.
Anneni!
Neyse canım, en azından enteresan bir meslek.
Şöyle mi koysak diyorum acaba ya kamerayı? Ha? Yoksa şöyle mi koysak? Nasıl yapalım?
Fıtı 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 fıtı.
<laughs> Bu Murat'la İlkay küçükken hep birlikte oynarlardı. Böyle taklit falan da yaparlardı. İlkay daha iyi yapardı. Ama işte eli bir şey tutsun istedi. Girmedi sizin işlere. Murat öyle.
Oğlum e, çabuk hazırlanın, çabuk çabuk.
Siz ikiniz sevgili misiniz?
Ya yok hala, nereden çıkarıyorsun? Aşkım benim şeyim ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Asistanıyım.
Ben şu tarafa bir bakayım halacığım.
Asistan derken yani nasıl?
Hadi oğlum hazırlanın çabuk.
Ben e, yardım ediyorum.
He.
E, iyiymiş.
Ligde çok golün var mı lan? Ha?
Nasıl enişte?
Diyorum ki çok gol pozisyonuna giriyor musun sizin ligde?
Enişte ne diyorsun Allah aşkına ya?
Oğlum sizin piyasada total futbol var ya, takım halinde global olaraktan oluyor mu yani?
Her kuşa taktik verdim, bir Murat mı kaldı enişte?
Ne oldu? Ben bu konulardan anlıyorum diye şaşırdın değil mi? Anlıyor değil mi enişten? Değil mi? He.
Ya enişte işim gücüm var benim, tutma beni lütfen ya.
Ya oğlum bak.
Gol pozisyonuna falan giremiyorsan bırak bana, ben girerim. Ben kaleyi gördüm mü çakarım ben. Ben var ya sen.
Enişte bak o kıza üç adımdan fazla yaklaştığını görmeyeceğim. Yemin ediyorum sündü salama seni şikayet ederim.
Bak, akula vuruş diyorum. Akula vuruşunu yaptın mı dokuz tane hayati oluyor. Dokuz tane böyle, anladın mı? Ha?
Hala vuruş diyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ayıp oluyor ama enişte. Hala, halacığım, halacığım.
Merhaba. Buralar biraz tozludur. Eteğiniz toz olmuş, onu şey yapabiliriz. Toz olmuş da ondan yani.
Efendim şimdi tabii kazancılık deyince Kazancı Bedi'yi anmadan geçmek olmaz. Sever miydiniz kendisini?
O kim ya?
Kazancı Bedi işte.
Bir kazancı daha mı var? De haydi. Ya bir kazancı daha mı var? İki, ya ikidik üç mü olduk?
Mehmet abi ileride iki kazancı kaldı vurgusunu yapacağımız bir yer var abi. Burası orayla çelişiyor abi.
Abim vallahi doğru söylüyorsun. Kestik abi, kestik. Keselim. Sadi'di değil mi?
Sade.
Sadi abi, ne olur öyle bu kazancı bedi medi işlerini boş ver abi. Abi senaryoya sadık kalalım ya. Anladın mı? Doğaçlama yapmaya gerek yok, coşma. Bak şeyden alalım, bu ee, ayda kaç para yapıyorsunuz kısmından tekrar alalım. Tamam mı abi? Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız hocam. Üç, iki, bir, kayıt.
Ne oluyor lan? Allah Allah. Neyse kayıtta mısın? Evet efendim, klasik bir soru olacak ama neden kazancılık?
<laughs> Vallahi Sadi kardeş, çok klasik bir cevap vereceğim. Neden olmasın?
Ya Feride senin de başına iş açtık bayram bayram.
Ya öyle şey olur mu Ahmetciğim ya?
Sen ne yapıyordun?
Oğlum, Faruk ailesiyle bayramlaşmaya götürdü beni.
<laughs> Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ya Nermin Hala hep böyle yapıyor. Bir şey söyle ya.
Feride Hanım, hastayı ziyaret edebilirsiniz.
Tamam.
Siz oturun lan.
Fıtı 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 fıtı.
<laughs> Geçmiş olsun abla. Mukadder amca, Mukadder amca ne yapıyorsun? <laughs> Mukadder amca yapma, yapma, yapma. Mukadder amca yapma ya. Ya sen niye kendini böyle yapıyorsun? Zemin kattan atlamalar, hortumla kendini boğmalar. İlgiye mi ihtiyacın var senin Mukadder amca? Niye böyle yapıyorsun? Yaşlandın mı sen? Kötü yapma kendini böyle.
Hemşire hanım, siz hastanın yanından ayrılmayın. Ahmetciğim gel çıkalım biz. Gel.
Başarısız projem Ahmet Kural. Başarısız projem Ahmet Kural. Başarısız projem Ahmet Kural.
Nasıl abi amca?
İyi Vedat. Tükürük bezlerinde problem varmış, hallettik.
En iyisi ben amcayı psikiyatri kliniğine sevk edeyim.
Sağ ol Ferideciğim ya. Vedat, ekibi toplu oğlum. Röportaj yaptı.